1930'lardan itibaren şehirlerin kalabalık sokaklarında ve uzun mesafeli yolculuklarda dikkatleri üzerine çeken bir ulaşım aracı belirdi. Çift katlı otobüsler. Tasarımlarıyla hem işlevsellik hem de estetik açısından farklı bir yaklaşım sunan bu araçlar bulundukları dönemlerde ilgi çekmeyi başardı. Bu videoda tasarımlarıyla fark yaratan 17 farklı çift katlı otobüsün kısa hikayelerine göz atacağız. Tarihin tozlu sayfalarından modern metropollere kadar uzanan bu yolculukta bu ikonik otobüslerin iz bıraktığı anlara tanıklık edeceğiz. Hadi başlayalım. Listemizin birinci sırasında 1977 yılında üretilen ve tasarımıyla dikkat çeken en büyük çift katlı otobüslerden biri olarak tarihe geçen Neoplan Jumbo Cruiser modeli yer alıyor. İki eklemli bölmeden oluşan bu dev otobüs jumbo kapasitesiyle şehirlerin toplu taşıma ihtiyaçlarına cevap vermeyi amaçladı. 4 akslı yapısı dengeyi korumakla kalmadı, aynı zamanda taşıma kapasitesini de arttırdı. Maksimum 170 yolcu kapasitesine sahip bu otobüs özellikle uzun mesafe yolculuklarda büyük avantaj sağlıyordu. Neoplan Jumbo Cruiser 12 litrelik MAN V10 dizel motoru ile donatıldı. 350 beygir güç üreten bu motor otobüsün devasa yapısını rahatça taşımakta etkiliydi. 5 vitesli manuel şanzıman sayesinde sürücülere kontrol kolaylığı sundu. Özellikle 1970'lerin sonunda hem işlevselliği hem de sıra dışı görünümüyle dikkat çekti. Listemizin ikinci sırasında çift katlı otobüslerin modern dünyadaki temsilcilerinden biri olan Marco Polo Paradise 1800 DD 8x2 modeli yer alıyor. Bu otobüs 2000'li yılların başında yüksek yolcu kapasiteli uzun mesafe taşımacılığında fark yaratmak amacıyla geliştirildi. Hem konforlu yolcu deneyimi sunması hem de dayanıklı yapısıyla dikkat çeken bu model lüks otobüs taşımacılığında adeta yeni bir standart belirledi. Marco Polo Paradise 1800 DD çift katlı yapısıyla daha fazla yolcu kapasitesine sahip olmasına rağmen Mercedes-Benz'in O500 RS DD 8x2 şasi sistemi sayesinde oldukça dengeli bir sürüş sunuyordu. 8 tekerlekli sistemi özellikle ağır yük altında dahi dengeyi koruyarak güvenli bir sürüş sağlarken 13 litrelik Mercedes-Benz motoru otobüse büyük bir güç katıyordu. Bu motor 410 beygir gücü üretmekteydi ve bu sayede hem hız hem de yakıt verimliliği açısından ideal bir performans sunuyordu. Bu otobüs maksimum 60 yolcu kapasitesine sahip olup özellikle uzun mesafe seyahatlerde tercih edilen bir model haline gelmiştir. Yüksekliği 4.2 metre olan Paradiso 1800 DD yolculara geniş iç alan, lüks koltuklar ve çift katlı yapısıyla ferah bir seyahat deneyimi sunuyordu. Yüksek yolcu kapasitesi ve konforuyla Güney Amerika ve Avrupa pazarlarında büyük beğeni topladı. Marco Polo Paradiso 1800 DD tasarımıyla sadece yolculuklarda konfor sunmakla kalmadı. Aynı zamanda uzun mesafelerde güvenli ve verimli bir ulaşım aracı olarak öne çıktı. Bu model lüks otobüs segmentinde yenilikçi çözümler sunarak günümüz çift katlı otobüslerinin öncülerinden biri olarak anılmaya devam ediyor. Listemizin 3. sırasında 1959 yılında üretilen ve dönemin en ilginç tasarımlarından biri olan Buick 6500 TU-10 Ludwig 1.5 Decker yer almaktadır. Bu otobüs adından da anlaşılacağı gibi 1.5 katlı özel bir yapıya sahipti. Tam anlamıyla bir çift katlı olmasa da üst katındaki alçak tavan yapısıyla ilgi çekmiş ve özellikle daha fazla yolcu kapasitesi sunmayı hedeflemiştir. Buick 6506 silindirli dizel motoru ile güçlü bir performans sunuyordu ve bu otobüsün hem şehir içi hem de şehirler arası taşımacılıkta tercih edilmesini sağlıyordu. Yaklaşık 60 yolcu kapasiteli olan bu model hem pratikliği hem de sıra dışı tasarımıyla dönemin taşımacılık anlayışına farklı bir bakış açısı getirdi. Tasarımındaki bu yenilikçi yaklaşım şehirlerin yoğun toplu taşıma ihtiyaçlarına alternatif bir çözüm sundu. Listemizin 4. sırasında 1992-93 yıllarında üretilen Neoplan Mega Shuttle modeli yer almaktadır. Bu otobüs büyük yolcu kapasiteleri için tasarlanmış Neoplan'ın inovatif modellerinden biri olarak öne çıkıyordu. Bu model 320 beygir gücünde MAN dizel motoruyla donatılmış ve 6 vitesli şanzımanıyla yol performansını arttırıyordu. 112 yolcu kapasiteli bu otobüs Neoplan'ın mega taşımacılık segmentine yönelik yenilikçi bir çözümü olarak dikkat çekti. Hem kapasitesi hem de tasarımıyla özellikle yoğun yolcu trafiği olan bölgelerde tercih edilen bir model oldu. Listemizin 5. sırasında 1950 yıllarda üretilen ve o dönemin en sıra dışı tasarımlarından biri olan Currus Cityrama U55 yer alıyor. Bu otobüs özellikle turistik amaçlı kullanımı hedefleyen yenilikçi bir modeldi. Paris'teki turistlerin şehri daha iyi görebilmesi için üretilen bu otobüs geniş camlı ve panoramik bir yapıya sahipti. Bu da onu diğer otobüslerden ayıran en belirgin özelliğiydi. Renault U55 şasisi üzerine inşa edilen Cityrama 50 yolcu kapasitesine sahipti. Dönemi için oldukça fütüristik olan bu otobüs dikkat çekici tasarımıyla şehirde gezen turistlerin ilgisini çekmeyi başarırdı. Alışılmışın dışında yuvarlak hatları ve cam yüzeyi sayesinde bu model kısa sürede bir simge haline geldi.
Listemizin 6. sırasında 1979 yılında üretilen Neoplan Space Long Liner modeli yer almaktadır. Bu otobüs Neoplan'ın uzun mesafe yolculuklar için sunduğu yüksek kapasiteli ve lüks taşımacılık çözümlerinden biriydi. Adı gibi uzun ve ferah bir tasarıma sahip olan Space Long Liner geniş iç alanı ve konforlu yolcu deneyimiyle dikkat çekti. Bu model MAN dizel motoru ile donatılmış olup 320 beygir güç üretiyordu. Uzun mesafelerde hem yakıt verimliliği hem de güçlü performans sağlayan bu otobüs 80 yolcu kapasitesine sahipti. Çift katlı yapısı ve ferah iç düzeni sayesinde özellikle şehirler arası taşımacılıkta tercih edilen bir model olarak öne çıktı. Listemizin 7. sırasında 1930'ların ve 1940'ların simgesi haline gelen Leyland Titan TD4, Leyland Titan TT5 ve Leyland Titan TD5 Burlingham otobüsleri yer alıyor. Bu otobüsler o dönemin toplu taşımacılığında İngiltere'de geniş kullanım alanı bulan önemli modellerdendi. Leyland Titan TD4 ve TD5 çift katlı yapıları ve güçlü performanslarıyla dikkat çekerken Burlingham karoseriyle donatılan modeller daha zarif ve estetik bir görünüme sahipti. 6 silindirli dizel motorları hem şehir içi hem de uzun mesafe yolculuklarda yüksek verim sağladı. Bu otobüsler ortalama 56 yolcu kapasitesiyle toplu taşımacılığın vazgeçilmezlerinden biri oldu. Savaş öncesi ve sonrası dönemlerde hem işlevsellik hem de dayanıklılık açısından tercih edilen bu modeller tasarımındaki sağlamlık ve sadelikle klasik birer İngiliz otobüsü olarak tarihe geçti. Listemizin 8. sırasında İtalyan otobüs üretimindeki iki önemli model yer alıyor. Fiat 412A Viberti Montreal CV63 ve Fiat 412 1 Airfair VE 111 Metropol. Bu modeller özellikle şehir içi toplu taşımacılıkta modern ve yenilikçi çözümler sunmalarıyla bilinir. Fiat 412 Viberti Monotrail ve CV63 geniş iç hacmi ve düşük ağırlığıyla dikkat çekti. Tasarımı yolculara konforlu bir seyahat sunarken Fiat'ın güçlü motoru sayesinde verimlilik ve dayanıklılık sağlıyordu. Bu model İtalya'nın birçok şehrinde yaygın olarak kullanıldı. Fiat 412 1 Airfair VE 111 Metropol modeli ise daha aerodinamik bir yapıya sahipti ve daha modern bir görünüm sunuyordu. Çift katlı yapısı metropol alanlarda daha fazla yolcu taşıma kapasitesi sunarak yoğun şehir içi ulaşımında etkili bir çözüm sağladı. Bu model 1960'lı yılların İtalyan şehir mimarisine uyumlu yapısıyla dikkat çekti.
Listemizin 9. sırasında 1967 yılında üretilen Setra S150 Panorama Bus yer alıyor. Bu otobüs özellikle şehirler arası turistik yolcular için tasarlanmış, lüks ve konfor arayan yolcular için ideal bir seçenek sunmaktaydı. Setra'nın o dönemdeki en popüler modellerinden biri olan S150 40 yolcu kapasitesiyle dikkat çekiyordu. Bu model geniş cam yüzeyleri ve ergonomik iç tasarımı sayesinde ferah bir yolculuk deneyimi sağlıyordu. Yolcular panoramik camlar aracılığıyla seyahat ettikleri güzergahın tadını çıkarabiliyorlardı. Setra S150 yüksek performans sunan dizel motoru ile dikkat çekiyor. Güçlü motoru hem şehir içi hem de uzun mesafe yolculuklar için yeterli bir güç sağlıyordu. Göz alıcı tasarımı ve konforlu iç mekanıyla Setra S150 Panorama Bus 1960'ların seyahat standartlarını belirleyen önemli bir model olarak hafızalarda yer etti. Listemizin 10. sırasında 1960-1961 yıllar arasında üretilen Saviem SC1 Circus Cityrama bulunuyor. Bu otobüs dönemin en dikkat çekici ve yenilikçi şehir içi ulaşım araçlarından biriydi. Alışılmışın dışında tamamen cam kaplı ve panoramik bir tasarıma sahip olan Cityrama, özellikle turistlerin şehri daha iyi görmeleri amacıyla geliştirilmişti. Fütüristik görünümüyle hem estetik hem de işlevsel açıdan öne çıkan bu model, Savim'in güçlü motor teknolojisiyle donatılmıştı. Şehir içi taşımacılıkta uygun, konforlu ve geniş bir iç yapıya sahip olan Cityrama, 50 yolcu kapasitesiyle oldukça kullanışlıydı. Dönemin modern mimarisi ve mühendisliğiyle tasarlanan bu model, turistik şehir gezilerinin vazgeçilmezi oldu. Listemizin 11. sırasında 1964-1966 yıllar arasında üretilen Neoplan NB26 Deluxe Type Hamburg bulunuyor. Bu model dönemin şehir içi ulaşım ihtiyaçlarına lüks ve konforu birleştirerek cevap vermek amacıyla tasarlandı. İki katlı yapısı ve geniş iç mekanı sayesinde yolcu kapasitesini arttırarak şehir içi taşımacılığı daha verimli hale getirdi. Neoplan NB26 karakteristik modern tasarımı ve gelişmiş mühendislik çözümleriyle dikkat çekiyordu. Model hem estetik hem de teknik açıdan dönemin ileri teknolojisine sahip olup 70 yolcu kapasitesine sahipti. Özellikle büyük şehirlerde tercih edilen bu model yüksek performanslı dizel motoru sayesinde verimli bir şehir içi ulaşım aracı olarak öne çıktı. Listemizin 12. sırasında 1934-1935 yıllar arasında üretilen Ludewig Avro otobüs modeli yer alıyor. Bu model dönemin en ileri mühendislik çözümlerini ve estetik anlayışını bir araya getiren bir otobüstü. Strassen Zepp olarak bilinen bu çift katlı otobüs aerodinamik tasarımı ve akıcı hatlarıyla dikkat çekiyordu. Ludewig Avro zamanın çok ötesinde bir tasarım sunarak şehir içi ve şehirler arası yolculuklarda kullanıldı. Alüminyum gövdesi sayesinde hafif olmasına rağmen sağlam bir yapıya sahipti. İki katlı yapısı ve geniş iç alanıyla 60 yolcu taşıyabiliyordu. Bu otobüs konforlu ve işlevselliği aynı potada eriterek şehir içi taşımacılıkta bir simge haline geldi.
Listemizin 13. sırasında 1966-1974 yılları arasında üretilen Mercedes-Benz O317 Ludewig modeli yer almaktadır. Bu otobüs Anderthaldecker olarak bilinen yarım katlı tasarımı ile şehir içi ve şehirler arası taşımacılıkta farklı bir çözüm sunuyordu. Yarım katlı yapısı hem geniş yolcu kapasitesi hem de alçak giriş noktası ile pratik ve konforlu bir ulaşım deneyimi sağladı. Mercedes-Benz O317 güçlü dizel motoru ile donatılmış olup yüksek performans ve dayanıklılık sunuyordu. 100 yolcu kapasitesine sahip bu model özellikle yoğun şehir hatlarında kullanılarak yüksek verimlilik sağladı. Ludewig firmasının aerodinamik ve yenilikçi tasarım anlayışıyla birleşen bu otobüs Mercedes-Benz'in taşımacılık çözümlerindeki liderliğini pekiştirdi. Listemizin 14. sırasında 1941-1942 yılları arasında üretilen Leyland TTB-5 Metro Cammell modeli bulunmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında üretilen bu çift katlı otobüs İngiltere'nin şehir içi toplu taşıma sistemine dayanıklılık ve yüksek kapasite kazandırmak için tasarlanmıştı. Leyland ve Metro Cammell işbirliğiyle üretilen bu model hem sağlamlığı hem de geniş yolcu kapasitesiyle dikkat çekiyordu. Leyland TTB-5 modeli 40 üst kat ve 32 alt kat olmak üzere toplamda 72 yolcu taşıma kapasitesine sahipti. Savaş dönemi kıtlıklarına rağmen sağlam yapısı ve verimli motoruyla şehir içi ulaşımda büyük rol oynadı. Özellikle Londra gibi büyük şehirlerde tercih edilen bu model kompakt ama işlevsel tasarımı sayesinde dar sokaklarda rahat hareket kabiliyeti sağladı ve İngiliz taşımacılık tarihinde önemli bir yer edindi. Listemizin 15. sırasında 1934-1998 yılları arasında üretilen Neoplan Megaliner modeli bulunmaktadır. Bu devasa çift katlı otobüs uzun mesafe yolculuklar ve turistik taşımacılık için tasarlanmıştı. Neoplan'ın en büyük modellerinden biri olan Megaliner, yüksek yolcu kapasitesi ve lüks iç dizaynı ile dikkat çekti. Megaliner 4 akslı yapısı ve geniş iç hacmi ile tam 120 yolcu taşıma kapasitesine sahipti. Çift katlı ve aerodinamik yapısıyla hem yüksek hızlarda stabilize sağlıyor hem de yakıt verimliliği sunuyordu. Güçlü bir dizel motorla donatılmış olan bu otobüs şehirler arası taşımacılıkta devrim niteliğindeydi. Konforlu oturma düzeni, geniş bagaj alanları ve yolculara sunduğu rahatlıkla Neoplan Megaliner modern otobüs taşımacılığının simgelerinden biri olarak öne çıktı. Listemizin 16. sırasında Türkiye'de Dörtleller Karosör tarafından üretilen MAN otobüsler yer almaktadır. Dörtleller Karosör, Türkiye'deki otobüs sektöründe önemli bir yere sahip olup özellikle MAN markasıyla yaptığı işbirliğiyle tanınır. Bu karosörler hem şehir içine uygun olarak hem de şehirler arası taşımacılığa uygun olarak üretilen konfor ve yüksek performansı bir araya getirerek yerli üretimin gücünü göstermiştir. Dörtleller Karosör'ün MAN şasileri üzerine inşa ettiği bu otobüsler geniş iç hacmi ve ergonomik oturma düzeniyle dikkat çekiyordu. Motor performansı açısından da öne çıkan bu araçlar Türkiye'nin zorlu yol koşullarına uygun olarak geliştirildi. Yakıt verimliliği ve Uzun ömürlü yapısıyla taşımacılık sektöründe tercih edilen bu modeller yerli otobüs üretimindeki kalite standartlarını yukarı taşıdı. Listemizin 17. sırasında 2010-2015 yılları arasında üretilen Neoplan Skyliner modeli gelmektedir. Bu çift katlı otobüs modern taşımacılık çözümlerine lüks, konfor ve teknolojiyi katan bir model olarak öne çıktı. Neoplan Skyliner yolcularına sunduğu premium hizmetlerle şehirler arası ve uzun mesafeli yolculuklar için ideal bir seçenekti. Yenilikçi tasarımı ve aerodinamik yapısıyla dikkat çeken Skyliner, yüksek yakıt verimliliği sağlayan güçlü bir dizel motor ile donatılmıştı. İki katlı yapısı sayesinde 80 ila 90 yolcu kapasitesine sahip olan bu model, geniş görüş açısı sunan panoramik pencereleri, konforlu oturma düzeni ve gelişmiş eğlence sistemleriyle yolculara eşsiz bir seyahat deneyimi sunuyordu. Neoplan Skyliner hem güvenlik hem de konfor açısından çağdaş otobüs teknolojilerinin bir simgesi haline geldi. Bu videoda çift katlı otobüslerin en ikonik modellerini inceledik. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.